Da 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 da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dalgona şekeri deniyoruz. Tamam. Çok sinir. Durun. Arkadaşlar ben açana kadar videoyu beğenip abone olabilir misiniz? Süreniz başladı ve bitti. Belli olmadı değil mi? Direkt bitti. Olabildiniz mi? Olabildiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi ben açıyorum. Hemen. Nerede? Arkadaşlar durun. Oh, açtık. Açtık, açtık, açtık. Şumblocks yatağa yapışmaz. Arkadaşlar durun. Ben hemen çıkartıyorum. Arkadaşlar yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar içine şey koymamışlar. Biz de kordonla yapıyoruz. Ben yapıp hemen geliyorum. Çok yapışkan. Bu Squid Game şekeri olamaz. Arkadaşlar kırılmıyor. Emin misiniz bunun Squid Game şekeriymiş? Kırılmıyor. Kürdanı kırdı arkadaşlar. Bakar mısınız? Kırılmıyor. Durun. Arkadaşlar zortingen olmayalım. 50 lira verdim ben buna ya. Arkadaşlar herhalde zortingen. Arkadaşlar kırılmıyor. Yok. Denedim denedim olmuyor. Boşuna gitti. 50 liram gitti ya. 50 liram gitti. Bari şununla deneyek. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Hemen çiçek. Bekleyin.
Geldim arkadaşlar. Kaydımız başladı herhalde, değil mi? Arkadaş yapmayı deniyoruz. Gösteremediğim için çok üzgünüm. Arkadaşlar deniyorum. Olmuyor. Arkadaşlar zortingen olduk ya. 50 liram boşuna gitti. Ben bunu ne yaptım ya? Arkadaşlar zortingen. Videoyu kapatıyoruz. Bak. Olmadı. Olmadı. Denedim denedim olmadı. Haydi görüşürüz.